Hoş geldiniz. Evet. Hadi bismillah. Atıyorum. Hazırsak.
そのほとんどが退屈な物語なのよ。
Fıstık. Gel. Gel buraya bas. Buraya ısır gel. Allah dur. Ha, aferin. Gel buraya ısır. Aferin. Aferin oğlum. Buraya bas. Bas. <laughs> Bas. Hadi Nahida. Nahida.
Aa,
Nahida. Zaten 70 pitiydi bu. Şu an 80'e attım. Onluk olarak.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya
Aa, geldi mi?
bir şey diyeceğim.
Aa, Kiki.
C2 oldu galiba.
Hayda.
最近の八重堂の小説は異世界転生ものが多すぎる。
<laughs> Allah belası karakter ya.
世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
13. <laughs> Sana bir dakika bir şey attırmayacağım fıstık.
Ondaki.
Hadi erken 20. Fıstık mikrofonu ısırma çocuğum. 20.
大半のものの一生は紙に書いても数行にしかならず、そのほとんどが退屈な物語なのよ。
30. Allah'ım. 40. 43 mü ne şu an? 54 mü ne işte? 54 oldu. Neyse Gaming'i C6 yapacağım. <laughs> Gaming'im diyordum ya. 60. Ya bir şey değil mi? Anca belki C1 denenir biliyor musun?
Hı,
Şu an.
evet. Gelmiyor hala.
Evet. Nahida hiç gelmeseydi.
Kaç oldu ya? 90 mı oldu?
Hayır ya 80.
わらわにと
Hiç gelmeseydin ya.
じゃが、俗世とはいつまでも変わら
6 7.
Zahmet oldu.
ない。
Şu an 7 değil mi? 10 17.
Saymam.
Ya fıstık ne bağırıp duruyorsun çocuğum ya? Çok bağırıyor şu an. 27. Aa! Neyin var senin? Al. 37. Ya hayır de ya deme.
最近の八重堂の小説は異世界転生ものが多すぎる。
<laughs> 37. 47.
自分たち の世界そんなにも不満なのじゃろうか。
Allah'ım içime fenalık geldi. 47.
Fıstığım delilendi ya. Kaç oldu bu? 47 değil mi? 57. 67 Allah'ım. Nahida. C1'de kalacak mı bu gerçekten yoksa ya? 60. 67'de mi ne geliyor şu an? 60'a attık. Aa, iyi bari <laughs> falan kafama attı ama.
Ha, iyi.
わらわにとって
C1'de kaldı ya. 9 piti var şu an.
じゃが、属性とはいつまでも変わらぬまま続く。
19.
C1 ile C2 çok fark ediyor mu?
<clears throat> 19. Evet fark ediyor. Hadi 19. 29. 39. 39'da kaldık. Ben bunu var ya bak C2 için sona kadar kasarım. <laughs> Ama neyi kasacağım? Bu hesapta çok kasılacak bir şey de yok. Atıyorum.
Abi ben burada hiç oturmamıştım. Burada başarım da kazanılıyor değil mi?
Evet. Aa, dur hadi 99 yapayım mı? <laughs> Şeyini. Bunu kullanayım mı?
98, 99 olmuyor ki.
98'de işte bunu alınca 99 oluyor.
Ha, tamam. Tamam oluyor evet.
Kullanmayacaksan alayım. Ha, tamam.
Kullan abla ya kullan.
Hazır mısın? Atıyorum. Pitin kaçtı burada? Dur bakayım.
17 mi? Yok 12'ydi benim piti.
10. Ha 12'ymiş. <clears throat> O zaman 22. Bu arada istediğim 4 yıldızlı karakter var mı?
Yok abla ya. Steak şu an dahi da istedim.
Ha yok mu? Tamam. 32.
Umarım ben de yayın geç geliyor.
O!
Çıktı mı? 40'ta çıktı da. Çıktı mı? Ben de şu an yayın geç gözüküyor.
Dur.
Çıktı mı?
<laughs>
Çıktı mı?
<laughs> Dur. Yavaş yavaş gidiyorum şu an.
Aa dur yayında gözüküyor bir dakika.
30'da geldi.
Yayında gözüküyor şu an bir dakika.
32 attık.
Tamam oğlum dur dur sal sal.
<laughs>
<laughs> Cidden geldi mi?
Haydi.
Hayır.
Gelmedi mi? Ya bir şey gel.
<laughs>
Ah yayın bende geç gözüküyor. Kafayı yiyeceğim.
O tepki vermedim o yüzden. <laughs> Devam edeyim mi?
Şu an kaçtayız?
Piti sıfırlandı şu an. Şu an bir 6 pitim falan var. 6-7 pitim var.
Hmm, devam edelim abla ya.
Tamam.
Onahida alacağım ben Onahida'yı.
Tüh ya, çok da sevinmişti.
<laughs> Harbi.
<laughs> Var ya.
16 oldu.
Ah kafayı yiyeceğim.
26. Yine görüyoruz ya.
<clears throat>
Hep de silah geliyor. Bu ne, bari karakter gelsin de şu birikseydi.
Kesin gelir artık gibi de.
36.
İnşallah erken gelir.
Ama en azından erken kaybettik. Öyle düşün. 36.
Harbi az önce 80'de kaybetti şu an.
46. Evet. Bu ne alaka ya? 56. Aleykümselam, hoş geldin. Yani.
Piti nedir ve nereden bakılır birazdan göstersin.
Ya bir şey diyeceğim.
Şu wishleri attıktan sonra.
Niye bu kadar şanssız geliyor? Hiç karakter gelmedi. Hep silah geldi. Şaka mı? Hangi? Hadi iki tane at bari. <laughs>
Geliyor mu şey? 5 yıldız.
Evet, kesin geldi şu anda. Bu zaten kesin aldık şu an. Bari devamında bir tane daha görseydik ya.
Geldi mi Nahida?
Büyük olurdu.
Nahida geldi mi?
Geldi geldi. Evet, kesin red top oldu ya.
Oo.
Aldık aldık, merak etme.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Şu an evet, şu an 4 wish'in var, haberin olsun buradan.
O da son wishlerde oldu değil mi?
Yani toplam.
Şu an <laughs> şu an bir 10 işte 13 tane fish'in var.
Tamam abla biriktirelim artık ya.
Bunları biriktir.
Ya erken erken çıksın diye umuyordum. 30'da çıktı dedin. Bir baktım Jin çıktı. Şu an var ya bana gene iyi evet.
Bak gene iyi biliyor musun? Gene iyi. <laughs>
Çünkü son 10'da çıktı. Hani ben bu çıkmasaydı herhalde bilmiyorum. Biraz soğurdum oyundan.
Evet.
Ama biraz ağır hasar ya. Biraz ağır hasar aldık. Artık İA'ya tekrar
Benimki daha kötü geldi. Sen ne diyorsun? <laughs> En azından şey çıkardık yani. Erken geldi.
neyse bir ayın emeği artık Nahida'yı çıkardık. Şimdi bu ana şey yan hesap değil mi abi? Aha.
Şu an yan hesaptayız, evet.
Burada 160 fiş var ya.
Burada bayağı biriktirmişsin ya.
Burada biriktirmedim ama ben bunu satın aldım bu hesabı.
Aa doğru, satın aldım demiştin.
45 liraya mı ne aldım? 200 bilmem kaç fiş vardı. İlk 30'da ha evet 200 oluyor. İlk 30'da çıkardım Raiden'i. Ondan sonra aldım.
Bu Raiden'in takımı ne böyle?
Ben pek bilmiyorum abla takımla ilgili.
Bakayım ne var sende.
Navia yerine Çevruz koymuştum işte.
Hey. Bizi kandırmışsın. Bir tane işin eksik.
Yani bugün 160 olacak öyle diyeyim.
Tamam <laughs> tamam, şey yaparız. Hatta sen şey aylıkları aldın mı? Da dur şuradan mağazaya gireyim.
Ha şey almadım ben. Posta kutusundakileri almadım.
Aa ne güzel. Ana hesapta almıştın değil mi?
Hı hı, orada almıştım.
Tamam. Bir an orada almadım mı diye düşündüm. Şunları bir dönüştürelim. <clears throat>
Tamam işte 172, 173 mü öyle bir şey olacak herhalde.
Hazır mısın? Bunu da dur bakayım.
Abi, bunda var ya ilk de çıkarsa ben yok yani.
Piti 5. Hadi bakalım 10, 15 yaptık.
İşte yayın bende geç gözüktüğü için
25. Tamam, ben geç tepki vereyim sana.
öyle yap abla.
<laughs> 35. 45. 55. 65. Hadi. Hmm. Hadi 75.
150'ye kadar yılı var.
<laughs> Artık 85 gel artık yani. Bak bu sefer kazandık biliyor musun? Çünkü çok geç geldi.
私は六世、リーユエ七世の幽閉よ。変革の時が来た。
<laughs>
千年続いてきた秩序はついに終わる。
<laughs>
この歴史的瞬間を私と共に見届
Yorumsuz.
Ya var ya sinirden gülüyorum ya. Çok garip. Ah.
Ağzımı açmıyorum.
<clears throat> 80 wish kaldı.
<clears throat> 19.
80
<laughs> Atıyorum bu arada. Atayım mı? Yoksa kalsın mı? At.
Son 20 tane daha at abla.
Ha tamam.
Son 20 tane at, 60 tane mi 50 tane mi ne kalsın. O da yağ denk mi?
Tamam. Ay ne?
Geldi mi?
Geldi geldi.
Oha!
<laughs> Abi kafayı yiyeceğim yemin ederim var ya bak.
Şaka mı?
Ama hesapta da aynısı oldu. Abi 5 yıldız geliyor.
Oha!
5 yıldız geliyor. O da tabii çöp bir 5 yıldız. Sonra Nahida geliyor. Ben anlamadım arkadaş. Niye benim şansım böyle ya?
Aynısı bana da oldu. Bir şey diyeceğim, gene 60 fişin var bu arada.
Abi çok garip ya.
60'ı geçtim. Burada da 4 tane falan var. Pardon 5 taneymiş. Evet.
Tamam bu hesapta ya bu
Bu hesaba yay çıkar bari.
cümleleri kuramamaya başladım da biraz <laughs> sinirlendim.
<laughs> Oha. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Ya hayır niye böyle oldu bilmiyorum ki yani. Teşekkür ederim abla, ben birazdan babam gelecek.
Rica ederim.
İyi yayınlar size.
<clears throat> Tamam görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Sağ ol Alican. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Evet hazır mıyız?
Tabii efendim.
Hadi başlıyorum. 55'ti. 65 oluyor. Ya bir erken gel ama ya.
Hızlı geçme, tek tek geç de bu arada.
İyi tamam. Oraları da mı öyle yapayım?
Ha onları bilmiyorum.
Neyse bu zaten.
Horizon.
C6 bende zaten. Hepsi. 75. 75'te de mi gelmedin? Biliyordum böyle yapacağım. Karakter bile atmadı ya.
Bir tane daha acılar.
75.
Bu gizemli hesap mı?
76. Hayır benim. <laughs> 76.
Senin hesap mı?
77 değil mi gerçekten? Gelmiyor mu?
Oha ya. Hadi gelecek. Geldi geldi hadi.
Ya 77 ya.
とはいつまでも。
Be.
78. <laughs> Atacağım şimdi. Hadi 78 gel be.
Oha.
Oha,
Ya o da gelmiyor ya.
Ben buna bir şey demek istemiyorum. Atıyorum. Bu pitin kaçtı kız? Hatırlıyor musun?
43 mü neydi?
Ya hadi ortamı gelme aç ya.
41'miş. Değil mi?
Hayır, tamam. 40.
51. İstediğim bir 4 yıldızı var mıydı?
Hı, yok.
Yok mu? O zaman geçiyorum. <laughs> Kılıç geldi bir zaten.
Aa, şansım yok ki benim.
61. Ne Faruzan bir defa gelmiş.
Ya bu niye geliyor ki diğeri? <clears throat>
Beşi de at.
Dur atacağım bekle. Sen de <laughs> 62 oldu.
Geç geç.
62, 63, 64,
Ya bu ne?
65,
Ne oluyor oğlum?
Nahida sevmiyor bizi.
66, 67.
Nahida'da bir şey var harbi.
Yok. Çıkmıyor. Sen bunları almıştın değil mi?
Sevmiyor bizi ya. Hı hı.
İkimiz de çıkaramadık ya. Şaka gibi. Şimdi Burak çıkaracak <laughs> bizim yerimize.
Yok ya vazgeçtim abi.
Şey ben geldim. Kime wish atıyorsunuz?
Ya Allah'ım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hı hı.
Burak sen karar verdin mi?
Hadi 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 hadi.
Ya bir dur <laughs> atacağım. Hangisini atayım? Hangi karakter istersin?
Naida'ya at işte.
Sen buradan 20 bir şey atmıştın değil mi? Hı?
20 20 60.
26 tane daha mı attın?
Ne?
6 tane daha mı attın?
He bir 100 şey yaptım işte 70'te bıraktım.
Niye?
Niye? <laughs> Ne demek niye? Direkt onu açacaksın işte.
Ya ama niye böyle yaptın? Hiç zevki çıkmıyor ki. Eşek.
Ya 70 tane var daha ne istiyor?
45, 46, 47 bu arada. Pitin.
Biraz piti kasmış ya.
Evet. 57.
Geç.
Çıka çıka Noel'de çıktı.
Zor.
İnşallah çıkarırsın Burak abi. Ben de varım ya.
67.
Zor.
Bunda bir 10-20'de çıkarsa gidip ağlayacağım.
67 oldu. 67. 77. Hadi bakalım.
Zor.
Ya hayır ya.
Ve kaybediyormuş.
68. 69. 70.
Hadi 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 hadi.
71. 72. Kazanacak mı kaybedecek mi?
Gelecek abi gelecek. Burada ben varım gelecek. Gelecek. Çok net söylüyorum.
Kazanır ya. Bunun hesap şanslı.
Kazandı ya. <laughs> İnanamıyorum. Gerçekten.
Dur dur o değil o değil.
Güle güle kullan abim.
<laughs>
<laughs>
Oho.
Hadi bir de Shine'ı atalım.
Tamam. Ondan bir tane at.
Bir tane mi?
Bir tane.
Niye?
Yok ya onlu at da tek onlu at yani.
Çıkacak çıkacak, eminim çıkacak.
30 kalsın.
Ne gelmedik.
Ah be.
Neyse Camin geldi. Oynarsın artık. <laughs>
Tamam.
Al bunu da aldım.
Teşekkürler.
Çocuğum bunu da. Hadi bunu da atalım. <laughs> Senin.
Onu aç. Onu da aç. Onu da.
Standart zaten.
Ha?
Aynen.
Bence 30'a atalım, ne diyorsun? Belki çıkar. Hı?
Ne?
He? Atalım mı?
Yok.
Yok mu? Neyse şöyle bırakıyorum seni. <laughs>
Bir, yok.
Bari bir tane daha at, 30 kalsın.
30 mu kalsın?
Aynen. 30 kalsın.
Şu hesap var mı abla?
Al hadi bunu at. Ne? Hadi bir onu da atayım, 20, 20 kalsın.
Hadi bir 30 daha atalım ya.
Tamam at hadi at.
<laughs>
<laughs>
Tüh ya. Neyse.
Tamam atma bundan sonra. <laughs>
İyi tamam ya. <laughs> Hadi hayırlı olsun. Ne diyeyim.
Teşekkür ederim.
Onu çekilişle veririz artık birine melekler.
Kaç wish var ki bunun içinde?
Valla yazdığına göre 160 20 tane şeyle beraber, mavi wish'le beraber.
Hangisini atıyoruz peki?
Hangisini atalım?
Bilmiyor musun? <laughs> Sana bağlı.
Toplu bir karar alalım. Nahide atalım ya.
Neydi mi? Okey. Aynen atılmamış buraya da.
Evet.
22 tane var. Oo.
Ona da atalım şeyse.
<laughs> Güzel.
12.000 Gökhan Taşı maşallah.
Nahide'ye mi? Yoksa ilk önce şunları mı atalım?
Hı. Acemi dileğini atalım ya.
Ha buraya mı atalım?
Evet.
İyi tamam atıyorum.
Şimdi herkes var. Bir 5 yıldızlı.
Evet.
Son.
<laughs> Hadi.
İnşallah gelir.
No, gelmedi.
Hiç gelmedi. <clears throat>
Ha? Bunu atalım mı?
Atalım abla. 6 tane kaldı zaten.
Ha, o zaman hızlıca geçiyorum burayı.
Geç geç.
Şeyden alındı mı şu aylık mı ne gelen
<clears throat> Ne?
mağazadan ay, konuşalım.
Ha, aa doğru o da var. <laughs> Hemen buradan da alalım. Tamam güzel. Nahida mı?
Aynen.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sıfır hesap.
Ne?
Ne?
<laughs> Ciddi misin?
Ne?
Ciddi misin?
Şaka mı?
Gelmeyecek, gelmeyecek. Yok gelmeyecek. Ben inanmıyorum, gelmeyecek.
Geldi şaka mı?
Geldi. Pardon, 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 pardon.
<laughs>
Çok çok özür dilerim.
<laughs>
Harbi mi diyorsun? Bu ne?
Tamam ya, bu hesap tam çekiliş. Tamam bu hesabı...
Ne?
Kave de çıktı.
Ne?
<laughs> Çünkü bu ne?
SS al abla. SS al, SS al.
Tamam ya, bu hesabı çekilişle birine hayırlı uğurlu olsun diyelim abla. <chuckles>
O zaman şey de atalım mı? <laughs> Xianyun'a da atalım.
Atalım atalım atalım. Bu hesabı birine artık alan yaşadı yani.
Tamam.
<chuckles>
Bu ne ya? İkili atıyor sürekli.
Bu hesabı ben mi alsam ya biraz?
Ay ben şok.
Biraz düşünmedi değilim ha. <chuckles>
20, 25 falan.
Yok ya ben alabilirim. <chuckles>
<laughs> Harbi.
Çekilişte kime çıkarsa artık.
30.
Nasip de varsa.
Aynen öyle.
40'lardayız.
<chuckles>
<laughs>
Daha demin biraz patladım ama sorun oldu mu?
50'lerdeyiz şu an.
Yo.
Yok yok.
Bir anlık bir patlama sesi geldi.
<chuckles> Ya
Devam gelmedi.
60.
niye öyle oldu bilmiyorum ya.
<clears throat> Bu biraz zorladı ya.
Ha geldi.
Tam şeyine geldi.
Geldi geldi.
Gelir mi?
Geldi mi?
Konuşmak
Geldi geldi.
Dur dur. <laughs> Erken açtın.
Dur dur, kaybedebiliriz belki.
<laughs> Bilerek yaptım, dur bakayım.
Hadi bakalım.
Ya gelmez ya. O kadar şanslı
Geldi geldi.
Gelir gelir.
değil insan ya.
Gelir. Sen bunu dediysen geldi.
Yok.
Hazır mısınız?
Sen bunu dediysen geldi.
Yok yok yani yok.
Hop.
Geldi geldi.
Aa, bu da olmadı. Hop. Ha, gene gelmedi.
Sen dediysen geldi.
Geldi geldi.
Geldi.
Şanslı değildi.
Hadi.
Geldi.
<chuckles>
Geldi geldi. Çok güzel geldi hem de.
<laughs>
Ama <laughs> atayım mı biraz daha?
Hemen hemen. At abla ya.
Belki erken atar.
<clears throat> Allah'ım ilk onludan nahida.
Harbi ya. Dur şuradan da var.
Daha var ya, var var. <clears throat>
Ay alamadım.
İyi totem yaptık ha.
Ya bize geleydi ne olurdu? <laughs> Şunları da atalım mı hazır gelmişken?
İşte siz X'i açtınız ya ondan.
Sahibine hayırlı olsun diyelim artık değil mi?
Hadi bakalım.
Allah sahibine bağışlasın.
<laughs>
Aynen öyle.
Yok. Bir daha erken gelmedi ya. Bir daha erken gelse kopardım herhalde.
O bir kerecikti ya. O bir daha olmaz o.
Çok <laughs> iyimser düşünüyorsun.
Ben buradan geliyor buradan.
<laughs> Güzel.
Birli birli atıyor ya. İmkanı yok bence.
Neyse. Gene bayağı iyiydi bu arada.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
O işte o yayın kesiti var ya, mükemmel olur.
Bayağı iyiydi ya deminki. İyi bakalım.
Ay ben şok.
Gene- Evet. Merhaba, hoş geldin.
Artık hesabı kim alırsa.
Şimdi
Bir de bana geliyormuş.
Sıra bende.
<laughs>
Değil mi? Ben mi kaldım bir?
evet. Allah. Evet, bir tek sen kaldın.
Evet.
<clears throat> Evet, hazır mıyız?
Umarım kaybetmeyiz ya ilk de.
Pitin kaçtı hatırlıyor musun?
53.
53 mü?
53. Aynen.
Atıyorum. 63.
Hadi bakalım.
İstediğin bir 4 yıldızı var mıydı? Diyeceğim ama silah geldi.
Yok.
Aa, şey Camin atsın.
<clears throat> Konser işe yarıyorsa olur.
Evet konseri güzel.
Aa.
Yok <laughs> yok yok vermem.
Geldi geldi.
Kaçta
<laughs>
Geldi ya.
kaçta geldi? Sayamadım ben. 70 oldu mu?
73 mü oldu?
Öyle oldu galiba.
Aynen 73.
Ya al işte. <laughs>
Ya Allah belanı.
Ya benim karakter geldi.
Ya harbi ya. 83 mü oldu? Bre. Atalım devamını sence?
83 mü oldu?
Öyle atmışız.
Kaç diye? Evet 83 olmuş. Ne ara 30 tane attık biz?
Çok geç geldi ya. Atmışım. <laughs>
Ya ben şimdi Shenhe ve Miko'ya da atacağım. O zaman çok köken taşı kasmam gerekiyor benim.
O zaman atıyorum.
Atalım ya, at at.
Attım.
At at.
Bir de erken gelse.
Belki geliyor. Gelmedi.
Hadi be. Bir erken gel ya lütfen.
20 30 küsürlere geldik. Yok.
Ya İsmail abiye gelmeyecek de kime gelecek ya Allah aşkına. Gelir ya.
40 <laughs> bir şey diyeceğim. Erken gelmeyecek gibi ya. Aa 50 mi? 50 küsürde geldi.
İyi.
Gelecek gelecek. Hadi abi.
Gene yok zaten kesin şu
50 iyi ya.
Yok yok.
anda. Rate, ya rate up var, <laughs> rate up var.
Gelmez gelmez. <chuckles>
Ne geldi?
Kesin geldi de.
Kesin geldi zaten.
Bu rate up diğer 5 yıldızlara göre şey oluyor değil mi?
この姿を初めて目にした。
Evet gel.
Oh ben de oynarım. <laughs>
Güzel. Yalnız bende Diluc yoktu lan, iyi oldu aslında.
Ya Diluc seviyor musun ki? Gerçi ilk.
Diluc ilk göz ağrım. Diğer hesaptaki.
Yey, ben de artık bunu seninle oynarım.
Oo çok güzel baksana.
2 hours later.
<laughs> Ne oldu?
3 tane daha bir şey atıyormuş.
<clears throat> 3 tane daha alıyorum. Atıyorum. Rate yok.
Uyguladım.
Rate up'ım yok. Şu an 78 mi neydi? 79. Bakmak istemiyorum. <laughs>
<laughs>
Ya gerçekten mi ya?
Sakin ol.
Be.
80
Gelmedi mi?
yok. Biliyordum böyle kalacağını ya.
Ha şey 5 yıldızlı aa Jin gelmiş. Ben yine biraz geç girdim ama. Tüh.
Sağlık
Ay.
İmdat ya. Bu da C1'de kaldı.
olsun.
Şaka gibi çıldıracağım ya.
Sağlık olsun.
İki hesabımda Raiden C1'de kaldı. Bu da C1'de kaldı. Ben bırakıyorum. <laughs>
<laughs>
Ben bırakacağım.
Her şeyde bir umut vardır abla ya.